Merhaba, bugün seninle bebeğinin ilk ayı ve ilk haftasında yaşanılan gelişmeleri konuşacağız. Uzun bir hamilelik dönemi ve doğum sürecinden sonra sağlıklı bir şekilde kucağına aldığın bebeğini ilk yarım saat içinde hemen memeyle buluşturmalı, meme ucunu bulmasını ve emmesini sağlamalısın. Bu ten teması sağladığımız dönem oldukça önemli. Ten teması emzirme ve bebekle kurulan güvenli bağ için gereklidir. Bu süreçte hemen çok miktarda sütün gelmesi beklenmemelidir. Bebeğinin emmeyi başarması, meme ucunu tutması açısından annenin desteklenmesi gerekmektedir. Bebekler ilk günlerde kilo kaybedebilir. Yaklaşık günlük %2 ila 3 arası bir kilo kaybı normal sayılabilir. Çocuk doktoru tarafından kilo takibi yapılarak beslenme düzenlenir. Kilo kaybı beklenen düzeyin üzerinde olursa anne sütüne destek planlanabilir. İlk hafta özellikle sarılık açısından da yakın takip gerekmektedir. Yeni doğan fizyolojik sarılığı her bebekte görülebilir. Anne ve bebekle ilgili bazı risk faktörleri, kan grubu uyuşmazlığı, erken doğum gibi sarılığın daha erken görülmesine sebep olabilir. Bu süreçte yakın izlem önemlidir ama sarılığın yakın takip edildiğinde ve kontrol altında tutulduğunda bebeğe herhangi bir zararı olmadığı da bilinmelidir. Hastaneden bebekle birlikte eve geldikten sonra başlayan dönem, tüm aile bireyleri için oldukça telaşlı bir dönem. Ev içerisinde tüm düzenlemelerin yapılması ve bebeğin aileye dahil edilmesi herkes için zor ama oldukça mutluluk verici bir süreçtir. Bu dönemde bebek de aslında uyum sağlamak ve öğrenmek için yoğun bir çaba harcamaktadır. Bebeğin fiziksel ve psikososyal ihtiyaçlarının ebeveynler ve diğer aile bireyleri tarafından uygun şekilde anlaşılması ve bebeğe yansıtılması da gerekmektedir. İlk hafta topuk kanı testinin ve uygun olursa işitme tarama testinin de yapılması gerekmektedir. İşitme tarama testi ilk ay içerisinde de yapılabilir. Bebeğin göbek çevresinin temiz ve kuru kalması gerekmektedir ve bezini bağlarken dışında kalmasına özen gösterilmelidir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.